Evde yemek tariflerinden herkese merhaba. Bugün menümüzde kırmızı lahana turşusu var. Yeni tariflerimizi kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir büyük boy mor lahanayı parçalayıp doğruyoruz. Doğradığımız lahanaların üzerine bir yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı limon tuzu ekleyip yoğuruyoruz. Bir su bardağı üzüm sirkesi ekleyip tekrar yoğuruyoruz. Burada ne kadar yoğurursanız rengi o kadar kırmızı ve güzel olur. Büyük boy kavanoza lahanalarımızı bastırarak dolduruyoruz. Suyunu da döküp kapağını kapatıyoruz ve ters çevirip üç gün güneş almayan bir yerde bekletiyoruz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler.